Annem artık seni istemiyor Ceyda. Ben bu saatten sonra hata yapan bir kadın istemiyorum Ceyda hayatımda.
Ceyda ile uğraşmamın şu an e, Adnan'la hiç bilgisi yok. Uğraşacağım bugün.
Buramdan gelmiyor artık hiçbir şey.
Seni canımdan çok seviyorum ya. Neden anlamıyorsun?
İnşallah bundan sonra evlilik yoluna gittiğin adama bu hataları yapmaz. Bundan sonra Adnan artık yok.
Ne oldu bir anlat.
Bitirdi.
Ee, başka bir düşüncen var mı? Burada başka kimin üstünden prim yapacaksın?
Murat abiyle son durumun nedir?
Yapabileceğimi biliyorum. Kimse vazgeçilmez değil.
Ben söyledim, sözümden de geri dönmem yani. Bitti dedim, biter.
Onu başkası görmeye hazırla. Bak ben bunları atlattım.
Bu tarzda bir ilişki yürütemeyeceğimi anladığım için noktayı koydum.